MFT ile para transferi. Öncelikle telefon modelinize göre iOS ya da Android mağazalarından MFT aplikasyonunu telefonumuza indirerek kuruyoruz. Ardından sisteme kayıt olmanız gerekiyor. Hemen üye ol sekmesine girdikten sonra cep telefon numaramızı yazıyoruz ve SMS kodumuzu yazarak işleme devam ediyoruz. Karşımıza çıkan ekranda kişisel bilgilerimizi eksiksiz ve doğru bir şekilde yazarak devam ediyoruz ve üyeliğimizi başarılı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra MFT hesabımıza bakiye yüklememiz gerekiyor. Bunun için para yükle sekmesine giriş yaptıktan sonra gönderim yapmak istediğiniz bankaya ait IBAN numarasını kopyalıyoruz ve mobil bankacılık üzerinden kopyaladığımız IBAN numarasına havale işlemini sağlıyoruz. Havaleyi yaparken havale açıklamasına MFT hesap numaranızı yazmayı kesinlikle unutmayınız. İşlemlerin hemen ardından sitemiz Lider Bahis'e giriş sağlayarak para yatırma sekmesine giriyoruz. MFT'yi seçtikten sonra yatırım tutarımızı belirtip ilerliyoruz. Sonrasında size verilen hesap numarasını kopyaladıktan sonra MFT aplikasyonuna geri dönerek menülerden para gönder sekmesine giriyoruz. Ardından MFT numarasına göndere girerek kopyaladığımız hesap numarasını ve gönderim yapmak istediğimiz tutarı belirterek işleme devam ediyoruz. Ardından yapmamız gereken işlemler bitiyor. İşleminiz kontrol edildikten hemen sonra hesabınıza aktarılacaktır. Bol şanslar dileriz.